Merhabalar. Videomuzun başlığı Parrot'ın kirli yüzü. Hani ben bahsediyordum ya poker surat diye. Bu sefer de Parrot kirli yüz olsun, tamam mı? Bu kirli yüz kim? Bunu siz tespit edin. Hem de şöyle bir video ile başlamış olalım biz de.
Anladıysak yani Parrot bu. Bu arada şöyle, Solana'nın en büyük platformlarından biri yani. İlk 5'te Parrot var. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle çok değerli olacak bir token aslında bu. Dolayısıyla bunun IDO'suna katılmak önemli. Ben Solana'yı
Yani bu arkadaşın <laughs> yüzü neden gözükmüyor?
3 dolar olduğunda bile vardı. Diyorlardı ki geliyor, geliyor. Sonra geldi, testnet yapıldı. Yani hepimiz test ettik Parrot'ı. Bedavaya sahte USDC'lerle PRT kazdık. Bir şeyler yaptık.
Sahte USDC.
Bu arada falan filan yani bu Parrot çok
Yani bu arada falan filan yani bu arkadaş sanıyor ki 13.000 izleyen herkes, yani işte 9.000 abonesi var, 13.000 izleyen herkes Parrot'ı bundan gördü ve Parrot'ı bunun sayesinde aldı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın Parrot'ın şimdi kendi Twitter sayfasına geleceğim. Parrot burada neden bahsediyor? Bunu size göstereceğim. Bu Rich Kids of Solana biraz öncekinin, bak şurada yazıyor, Yasin Aktimur'un Twitter hesabı. Bu adam bizden pazarlama yapmamız için 1 milyon dolar istedi. Sonra öfke bıraktı. Biz ulaşmadık. Pazarlama yapması için ona hiç para vermemişti. Bizden para almaya çalıştı ve başarısız oldu. Sonra bizi tehdit etmek için FUDing'e başladı. Yani bu Yasin Aktimur'du değil mi? Bu Yasin Aktimur video çektikten sonra muhtemelen şöyle yaptı. Baktı, projeyi araştırdı. Projede IDO'da çıkacak bir proje zaten. Bir video yaptı. Yaptığı videodan daha sonra işte IDO çıktı. Ürünü satın aldı. Satın aldıktan sonra biraz düşüş gördü. Sonra ne yapabiliriz falan diye düşün. Belki satın bile almamış, bilmiyoruz yani. Satıp satın almaması önemli değil gerçi de. Sonra onlara işte DM'den yazmış. Ben pazarlama yapabilirim, daha fazla tanıtabilirim. Yapacağı pazarlamada ne bunun? YouTube'dan video çekecek. Arkadaşlar Parrot şöyle, Parrot böyle, 100x, 50x falan filan yani. Yoksa bu nasıl bir pazarlama yapabilir ki?
Yani hem bir de şimdi şöyle bir durum var. Yani bunun DM onlara yazması hiç etik değil ki. Yani doğru değil yani bu. Mantıken de doğru değil. Etik de değil. Hiçbir şey değil yani. Sen neden öyle bir şey yapıyorsun ki? Sen eğer bir kitlen varsa, ki bunların çoğu da bot. Bir kitlen varsa neden bot? Çünkü baksanıza beğeni sayısına bakın yani. Eğer bir kitlen varsa sen yaparsın YouTube'dan, izletirsin, izleyenler izler, alan alır, almayan almaz. Sonrasına karışmazsın. Yani ekibe yazıp 1 milyon istemek karşılığında yani bana çok böyle saçma ve çocukça, ergence geldi açıkçası yani. Ekip sana vereceği 1 milyonu başka daha iyi pazarlama yapan hiç kimse yok mu sanki yani? Adamlar bu işin içinde. Kendileri yapamasa bile mutlaka birini bulur yaptırır. Yani arkadaşlar mantıken bir fotoğrafçı mesaj atıp mesela gelin damat fotoğrafı çekiyorum diye yazar mı? Yazmaz. Niye? Gelin damat kendileri arar bulur fotoğrafçıyı. Bu da onun gibi olmalıdır yani. Sen niye yazıyorsun ki onlara? Eğer iyiysen zaten onlar seni gelir bulur. Senin amacın takipçilerini kandırmak. Benim anladığım o. Buradan o çıkıyor yani. Ayrıca bu arkadaşı destekleyenler de var. Takip et bundan almışlar. %60 zararda, %70 zarardalar. Prt %60-70 oranda düştü yani. Stake açıkladılar. Stake oranı da tatmin edici değil ne yazık ki. Ama Parrot'ta hala satış yapmadım ben kendim. Pişman mıyım? Yani çıktıktan sonra tabii ki yapamıyoruz. Çünkü IDO'dan çıkıyor. Beklenti içerisinde satın alıyoruz. Bakalım sonraki süreçler ne olacak? Bir yerde de zarar görüp kabul edip çıkmak mantıklı olabilir. Ama henüz çıkmadım. Böyle giderse de çıkarım. Bunu da söylüyorum. Ya da çok sert bir düşüş olursa belki ortalama düşürmek için alır mıyım onu da bilmiyorum. Gelişme olursa ben size yazarım ama benim burada takıldığım şu oldu. Bu arkadaş video yapmış. Video yaptıktan sonra gidip para istemesi. Bakın burada diyor bana 1 milyon dolar gelmesin diye elin Çinlisini destekleyip bizi linçleyen herkese sıra gelecek. Gerçekten ergen gibi yani. Kaç yaşında bilmiyorum ama ben peki ne için yapıyorum bu videoyu? Bu arkadaşı burada yermek için değil. Yani bunun gibi çok kişi olur arkadaşlar bu piyasada. Size bir şeyi överler. Belki övdükleri şey kendileri almıştır. Sizin de almanızı isteyip bir pump yaparlar. Yukarıdan kendileri satar. Sonra fiyat düşer. Yani mal sizde kalır.
Bu tip insanların amacı tamamen kendi paralarını nasıl çoğaltabiliriz dertleri o. Yani bu neden böyle bir şey yaptı? IDO'yu anlattı. Bu düşünüyordu ki biz de öyle düşünüyorduk tabii. Çıktıktan sonra proje değerlenir. Değerlendikten sonra satarız. Baktı öyle olmadı. Sonra hemen ekipten 1 milyon dolar istedi. Niye 1 milyon dolar? Güya reklam işlerini yapacak. Projeyi abartıp herkesin almasını sağlayacak. Amacı bu, benim anladığım bu yani. Bunun tweet'i vardı da tweetini bulmaya çalışıyorum şu an. Açık bir şekilde söylüyorum, amacım haklı çıkmak değil, kazançlı çıkmak. PRT iyi bir proje ama bizim para kazanma ihtiyacımız var. Anlık hamleyle Mango'ya hızlı geçmemiz gerekiyordu, geçtik. Adamlar Gecko'da en çok aranan oldular. Dün geri alım oldular dün. Geri alım yaparsam yazacağım. Yani bu tabii yani çok konuşmak istemiyorum ya bununla ilgili artık gerçekten. Tamamen dediğim gibi. Yani alıyor, satıyor, bir şeyler yapıyor falan filan. Ben bunu Parrot'tan da biraz gündeme geldi benim anladığım o. Çünkü Parrot'la ilgili her tweetinin beğeni sayısı oldukça daha fazla diğerlerinden. Saçma sapan bir şey yani bu. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bunun tweet'i vardı. Bu birçok şeyden bahsediyor da böyle çok saçma sapandı. Ya okudum okudum geçtim açıkçası. Amaç belli, niyet belli. Benim amacım da şu: bu tip insanlara asla kanmayın. Yani bunlar size projeyi eğer burada övüyorsa, ki bunlardan biri ben de olsam, size proje şöyle böyle diyorsam, siz mutlaka ama mutlaka bir de kendiniz araştırın. Bir 30 dakikanızı ayırın eğer para yatıracaksanız. Bir bakın, mantığınıza esiyorsa mantıklı deyin. Kendiniz alın en azından, sonra şöyle pişman olmayın mesela. Buradan videoyu görüp hiç araştırmadan pat diye siz aldıysanız, proje düşünce yani fiyatı düşünce ister istemez bunu suçlayacaksınız. Yani bence bunu da suçlamayın. Siz en iyisi kendiniz bir araştırın. Tabii fiyatın yükseleceğini düşeceğini kimse bilemez. Herkesin bildiği tek şey şu: herkes alırsa fiyat artar. Herkes satarsa da fiyat düşer. Herkesin alması için bazı sebepler vardır. Hani IDO'dakilerin en önemlisi ekip kim? Ekip sağlam mı? Ki burada Solana'nın kontrol altında çıkan bir proje bu.
Gayet sağlam. Proje ne? Proje sağlam mı? Parrot da gerçekten projede mantıklı. Finans olarak. Stake işlemleri, borç al, borç ver. Mantıklı geldi bana. Mantıklı, o da mantıklı. Ama her zaman fiyatlanacak diye de bir durum yok. Gündemde olması çok önemli. Bir de onu bilmek gerekiyor. Durum bu arkadaşlar. Parrot'ın bu arada stake oranı düşük. Beklediğimden daha düşük benim. Beni tatmin etmedi açıkçası. O sebeple stake'le ilgili bir video yapmayı hiç düşünmüyorum. Ama yorumlar kısmında sorularınız olursa onları cevaplandırırım. Parrot hala satmadım ben. Satar mıyım bilmiyorum. Zaten %60 %70 zararda olduğum bir şeyi de çok satmak istemiyorum ama tabii daha da düşebilir. Bilemiyoruz. Belki yukarı çıkar. Belki ekip iyi bir şeyden bahseder. Her şey tam tersine dönebilir. Ama bu projenin de sonunda bence hak ettiği yeri bulur ama o en iyi sonu ne kadar bir uzaklıkta ya da yakınlıkta onu kestiremeyiz asla. Amacım buydu. Bu tip insanlar asla kanmayın. Size satar, kendileri kaçar. İyi günler, görüşürüz.